Herkese merhaba. Bugün hep birlikte Kahramanmaraş'ın sömelek köftesini yapacağız. Ben her zaman olduğu gibi malzemeleri sayaraktan başlayacağım. üç yüz gram kadar e, kıymaya ihtiyacımız var. E, salçamız, e, siz biz iki çeşit salça kullanıyoruz. Tek, tek çeşit salça da kullanabilirsiniz. E, domates ve biber salçamız, e, kırmızı biberimiz hazırladık. E, kimyonumuz, e, karabiberimiz ve tuzumuzu hazırladık. iki bardak kadar ince bulgurumuz, e, yarım bardak kadar irmiğimiz, e, iki kaşık kadar e, unumuz hazır. Bir adet de e, yumurtamızı hazırladık. Bulguru bir kabın içerisine döküyoruz. Üzerine de yumuşaması için daha önceden kaynattığımız suyumuzu ekliyoruz. Açın. Evet, gördüğünüz üzere bulgurumuz yumuşadı ve şimdi karmak üzere e, tepsimize aktarıyoruz. Bulgurumuzu tepsimize yaydık, e, soğusun diyene üzerine irmiğimizi ekliyoruz. Aynı şekilde tuzumuzu ekliyoruz. Daha önceden hazırladığımız e, baharatlarımızı sırasıyla içine atıyoruz. Karabiberimiz ve kimyon değil mi diğeri? Kimyon ve kırmızı biberlerimizi ekliyoruz.
Kimyon.
Yumurtamızı ekliyoruz. iki kaşık kadar unumuzu da ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Malzememizi kardık. Şimdi e, kıymamızı içerisine ekliyoruz. Köftemizi yoğurduk. Uygun büyüklüklerde köftemizi yuvarlıyoruz.
Evet, köftelerimizi hazırladık. Ortamımızı e, pişirme süreci için hazırladık. E, bir, büyük bir bir tencerenin içerisine suyumuzu kaynattık.
iki litre. iki litre su.
iki litre kadar su ve içerisine biraz tuz ekledik. E, köftelerimizi suyumuza atıyoruz. Bir, bir, bir yemek kaşığı kadar tuz koyduğumuz e, kaynar suyumuza köftelerimizi tek tek atıyoruz. Yan tarafta da e, iki yüz gram kadar e, tereyağını ve salçamızı eriteceğiz. Köftelerimiz kaynadıktan sonra e, bu hazırladığımız sosun içerisine atacağız. Köftelerimiz pişti. Şimdi tek tek süzerekten e, tenceremizden alıyor, bir kaba ayırıyoruz. Evet, köftelerimizi hazırladık. Şimdi iki yüz gram kadar e, tereyağı ve iki kaşık kadar e, zeytinyağımızı karıştırıyor ve sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar pul biberimizi ekliyoruz ve daha önceden hazırlamış olduğumuz salçamızı ekleyip hepsini karıyoruz.
Bir sos hazırlıyoruz.
Haşladığımız, haşladığımız, haşladığımız sostan, e, sudan iki kaşık kadar, iki kepçe kadar e, sosumuza döküyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Sudan. Şimdi köftelerin içine akıtıyoruz.
Şimdi köfteleri sosumuzun üzerine deviriyoruz. Evet, biz çok güzel tutturamadık. Bunun sebebi biraz az yoğurmamızdan kaynaklanıyor. Ama yine de e, tüketilebilir bir formatta oldu. Yoğurtla beraber köftemizi deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.